Umarım bir teknik aksaklık olmadan bu konuşmayı yapabileceğim. Aslında klasik sol toplantıların bir tekerlemesine dönüşmüş bir söylem var. İşte dünyanın ve Türkiye'nin kritik bir zamanından geçiyoruz denir. Ve ama hepimiz kendi kişisel yaşamlarımızdan biliyoruz ki özellikle gittikçe hızlanan bir yoğunlaşan, sertleşen bir gerçekten kritik zamanların içinden geçiyoruz. Daha başka ne olabilir? Daha geçenlerde hala da bu senede tekrar kışın gelmesiyle canlanan, herkesi eve kapatan, dünyada hayatı durduran bir korona belasıyla uğraştık. Bunun geleceğini Marksist ekolojistler 20 yıl öncesinden söylemişti. Genel olarak, özel olarak da Marksist biyologlar nereden çıkabileceğini ve nasıl olacağını da ayrıntılı bir şekilde söylemişlerdi. Afrika'nın ormanlarına müdahale etmemek gerektiğini söylemişlerdi. Ama hepsi bilinmesine rağmen hatta uluslararası finans, Bill Gates dahil olmak üzere büyük tekelciler bu konuda toplantılar yapmalarına rağmen hiçbir önlem alınmadı ve oldu ve devam da ediyor ve bunların yenilerinin de geleceğini biliyoruz. Bu bir özel durumdu. Artık her yaz orman yangınlarına alıştık. Kışları korona ve benzeri hastalıklar, yazları orman yangınları. Suyun kirlenmesi, havanın kirlenmesi, yangınlar bir ekolojik felaketler dizisi olarak giderken başka bir taraftan adeta utanç verici bir sanki marifetmiş gibi yayınlanan zenginlerin daha zenginleşmesi, fakirlerin daha fakirleşmesi. Artık müstehcen diyebileceğimiz karlar, utanç verici karlar, gözümüze batıra batıra ilan ettikleri karlar ve bunun karşılığında gittikçe daha fazla yoksullaşan, göç yollarına düşen yoksul insanlar. Ve tabii ki savaşlar. Bir aslında kapitalizmin özel bir döneminin içindeyiz. Buna bir felaket kapitalizmi deniyor, denilebilir. Başka isimler de verilebilir. Ve bu felaket kapitalizmi kendini şoklarla gerçekleştiriyor. Nereden hangi yumruğu yiyeceğimizin belli olmadığı bir ortam içindeyiz.
Aslında bu aynı zamanda sermaye sisteminin kendi tarihinin en güçlü olduğu zamanında gerçekleşiyor. Neden en güçlü olduğu zaman? Sosyalist sistem yıkıldıktan sonra sermaye bütün yayılımını rahatça yapabildiği yeryüzünü kapsadı. Pazar ilişkileri, yani sermayenin kendi rasyonelleri en küçük köylere bile girdi. Artık her şeye nüfuz edilmiş vaziyette, yeryüzünün bütün köşelerini zapt edilmiş vaziyette kapitalizm tarafından. Adım attığımız zaman bir sermaye grubuna hizmet eder duruma gelmiş durumdayız. Bu anlamda bu muazzam bir güçtür. Dünyada böyle bir durum olmamıştı şimdiye kadar. Ancak aynı zamanda kapitalizmin yapısı gereği yıkıcı dinamikleri de hareket halinde. Ekolojik kriz biz yerlere çöp attığımız için olmuyor. Ekolojik kriz tamamen sermayenin hareketinin yapısal özelliklerinden dolayı, daha çok tüketmek, daha fazla tüketmekten dolayı oluyor. Buna tabii ki giremeyeceğim. Yoldaşlarımız bunu sonra izah edeceklerdir, konuşanlar olacaklardır mutlaka. Hepsine birden girmek imkansız. Hastalıklar aynı şekilde yok şu komplo varmış da, yok bu komplo varmış da. Komplolar falan hepsi gerçeklerin üstünde olur. Bir gerçek yaşanır, gerçeğin üstüne elbette ki sermaye komplo yapar. Onu kendi çıkarları açısından kullanabilir ama 20 yıl önce geleceği söylenen, ismi adresi verilen bir yere geldiği zaman buna komplo demek sansasyona düşkün olmak, siyasetin gerilimlerinden kaçma eğilimleri olmaktan başka bir şey değildir. Sistemi temizlemektir başka bir açıdan. Keza bu yaşanan savaşlar da aynı şekilde sistemin yapısal özelliklerinden dolayıdır. Sermayenin birikim sürecinin yarattığı gerilimlerdir. Yani çok güçlendiği zaman içindeki yıkıcı dinamikler de çok güçleniyor kendisiyle beraber. O gücü onun o yıkıcı dinamiklerini ya da zaaflarını örtmüyor. Örtmesi de imkansız zaten. Sermayenin sermaye olmaktan çıkması gerekiyor. Şimdi hegemonya savaşlarına biraz girelim. Sistemin rekabetçi ve anarşik özelliği, yani her sermaye grubunun kendisinin çıkarları zemininde hareket etmesi, eğer kendi haline bırakılırsa dünyayı bir kaosa çevirir. Hiçbir mal da satılamaz, insanlar doğru düz ayakta da kalamaz. Bir egemen gücün kapitalizmin kuruluşundan itibaren Bu rekabete bir denge vermesi gerekiyor. Bir toparlayıcı unsur olması gerekiyor. Elbette ki bu rekabet devam edecektir. Bu anarşik yapı devam edecektir. Ama bir yandan da bunun dengelenmesi gerekiyor. Bu kapitalizmin ilk doğuş yıllarında küçük şehirlerdi, işte Amsterdam'dı, işte Venedik'ti. Daha sonra Hollanda'ya geçti, oradan İngiltere'ye geçti, İngiltere'den Amerika'ya geçti. Dünya tarihinde hegemon olan güç sürekli hareket halinde, birkaç yüzyılda bir değişiyor. Amerika 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ya bir de bu hegemon güç gittikçe daha büyük oluyor. Çünkü kapitalizm yeryüzüne yayıldıkça onu dengelemek, onu kontrole almak daha büyük bir güce, daha büyük bir coğrafyaya, daha büyük bir nüfusa gereksinim duyuyor. Dolayısıyla Amerika'ya en son geçtikten sonra İngiltere'den 1902. Dünya Savaşı sürecinde 1940'lardan sonra şimdi geldiğimiz noktada Amerika'nın bu gücünün sallantıda olduğunu, henüz daha kaybettiğini söyleyemeyiz. Bir yandan kaybetmekte, bir yandan da korumakta. Zaten arkadaşlar olaylara bu içinde yaşadığımız geçiş döneminde netlikler olarak, siyah beyaz olarak bakmamamız gerekiyor. Bir dönem, belki de orta vadede bir dönem, bundan sonra böyle olacak melez durumlar söz konusu. Şimdi baktığınız zaman Amerika hem dünyanın ve dolar onun parasıdır. Dünyanın en büyük askeri gücüdür. Onun kültürü hala daha dünyaya hakimdir. Ama bir yandan baktığınız zaman da yaptığı, kendi çapında hareketler yaptığını tabii ki dengeleri gözeterek, ama artık Amerika'nın çok da lafının dinlenmediği ve hegemonyasını kaybetmeye başladığı bir dönemdeyiz. Yani şöyle düşünmemek gerekiyor. Bir şey yok, öyle ya da böyle bir takım sorunlar var ama Amerika hegemonyasını sürdürüyor. Hayır, sorunlar ciddi sorunlar, hegemonyası sarsılıyor. Ya da o zaman hegemonyası bitti. Hayır, bitmedi, devam ediyor kendince. İkisini bir arada görmemiz lazım. Ve bu hegemonyanın karşıtında Çin ve Rusya'nın, özellikle Çin'in muazzam bir ekonomik ve askeri ve politik yoğunlaşmayla ve coğrafyasının, nüfusunun çok daha büyük olmasıyla çıktığını görüyoruz. Özellikle ABD'nin Avrupa Birliği ile birlikte, Çin'in Rusya ile birlikte bir dengeler kurmaya başladığını görüyoruz. Fakat burada da karışıklık yapmamamız lazım. Amerika'nın Avrupa Birliği ile olan ittifakı tarihsel bir ittifaktır. Kapitalizmin doğuşundan itibaren aralarında birçok rekabet olmakla birlikte bir blok da olma kapasitesi taşıyan bir ittifaktır. Batı deniyor buna. Emperyalizmin merkezidir, odağıdır. Bütün dünyaya ahtapotun kolları gibi Kendi ağlarını sarmışlardır ve oradan bütün zenginlikleri kendi coğrafyalarına doğru emerler. Ama öbür tarafta Çin ve Rusya arasında <clears throat> bu derecede bir yoğunlaşma, ittifak yok. Hatta biraz ittifak var, biraz da yok. Çünkü Rusya Çin'le böyle bir ittifakta Çin tarafından kapsanacağını, kontrole alınacağını, bağımsızlığını kaybedeceğini, bağımsız egemen bir duruş olduğunu, o duruşunu kaybedeceğini hesap ediyor. Çin ise Batı ile olan ilişkilerini kendi ekonomik işleyiş çerçevesinde bitirmek istemiyor. Her iki tarafında işine gelen durumlar var. Yani bir tarafta Amerika, Avrupa Birliği dengesi varken diğer tarafta Çin ve Rusya ittifak yapıyor fakat henüz daha kaynaşmış değil. Bu gerilimler dünyanın her yerinde savaşlar çıkarıyor. Çünkü diyelim ki Çin Afrika'ya giriyor. Oranın egemeni Fransa'dır, İtalya'dır, Amerika'dır. İşte şu ülke buranındır, bu ülke buranındır. Girerler, oranın madenlerini yağmalarlar, ormanlarını yağmalarlar, alırlar giderler. Oradaki insanlar da açlıktan ölürler biliyorsunuz. Ama şimdi işin içine Çin girdi. Başka bir tarzda girdi ve gittikçe kendince bir hegemonya alanı kurdukça Batı'yı itelemiş oluyor. Bu dünyanın her yerinde aynı şekilde. Hatta sadece Çin değil, Türkiye gibi orta derecede gelişmiş kapitalist ülkeler bile kendince hegemonya alanları oluşturmaya çalışıyorlar. Dünyada merkezi hegemonya bir kez sarsılınca onun oluşturduğu statüler, dengeler de sorgulanıyor. Herkes ben daha hegemon bir pozisyon nasıl alabilirim? Kendi çıkarlarımı bu geçiş döneminde nasıl daha iyi ifade edebilirim diye düşünerek hamleler yapıyor. Askeri hamleler yapıyor, politik hamleler yapıyor. Bu noktada hesaplaşma Amerika tarafından özellikle dayatılıyor. Çünkü sürecin akışında kaybetme olasılığının güçlü olduğu görülüyor. İşte Ukrayna'da biliyorsunuz bir savaş yaşanıyor. Gerekçelerine girmeyelim. Burada Rusya'yı ezmek ve Rusya üzerinden Rusya'yı kontrolüne alarak Çin'i yalnızlaştırmak isteyen bir Batı iradesini görüyoruz. Karşı tarafta ise Putin'in önderliğinde Rusya'nın hegemonya alanını arttırmayı, güçlendirmeye çalışan bir Rusya iradesini görüyoruz. Bir savaş yaşanıyor. Bu savaşın her an takip ediyorsak eğer Polonya'ya ve Beyaz Rusya'ya sıçrama ihtimali var. Onun altına gelirsek Gürcistan'da bir gerilim birikiyor, bir savaş potansiyeli birikiyor. Gürcistan yönetimi Gürcistan'ı Rusya'nın etki alanından tümüyle koparıp Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya doğru yönlendirmek istiyor. Aynı daha önce Ukrayna'nın olduğu gibi. Burada da karşı güçler güç biriktiriyor. Bir süreç var, bir birikim var.
İran biliyorsunuz yıllardan beri, 1990'dan beri aşağı yukarı sosyalizmin çözülüşünden itibaren hep bir dağıtılması gereken bir düşman güç olarak görülüyor Batı tarafından ve bu noktada İran'a yönelik hamleler güç biriktiriyor. İran'ın içinden de ayrıca İran halkının İran yönetimine karşı bir özgürlük ve demokrasi talebi var. İran çok riskli bir coğrafya olarak sivriliyor. Türkiye'nin durumunu biraz sonra konuşuruz. İran'dan çok farklı değil. İç dinamikleri dolayısıyla. Aşağı indiğimiz zaman Irak, Suriye'nin durumu belli. Bir kaos Suriye'de geçerli. Irak'ta ise yarı kaos, yarı kaotik durum, biraz düzen var, biraz yok. Ama bir savaş halinin devam ettiğini görüyoruz. Bir oturmuş statülerin olmadığını görüyoruz. Şimdi en son tabii ki Filistin halkının direnişi zemininde oluşan İsrail'in soykırım dersek belki biraz abartmış oluruz ama soykırım benzeri saldırılarını görüyoruz. Vahşice katliamlarını görüyoruz. İşte bu kapitalizmin yani yönetici basın, televizyon, haberler bu şekilde veriyor. Netanyahu diye bir adam varmış, işte şöyle yapıyormuş. İşte Putin diye birisi varmış, Biden diye birisi varmış. Bunlar hırslılar. Yok öyle bir şey. Bunları oraya getiren, o hırsa kavuşturan şey dünya çapındaki hegemonya mücadelesidir. Buralarda pozisyonlar alınıyor. Buralarda kimin kimin bileğini bükebileceği üzerine bir çatışma yaşanıyor. Ve burada yalnız şöyle oluyor. Milyonlarca insan göç ediyor savaş alanlarından. Sizin bulunduğunuz coğrafya sürekli bombalanırsa ne yapabilirsiniz? Kaçmak, hayır, yaşamak istiyorsunuz. Kimse göçmenleri suçlayamaz. Zaten on binlercesi, yüz binlercesi ölüyor. Sırf Ukrayna Savaşı'nda birkaç yüz bin kişi öldüğü rakamlarla ortada Ukrayna'nın ve Rusya'nın toplamında. Zaten Irak'ın işgalinde 1 milyondan fazla insan ölmüştü. Suriye'de biliyorsunuz aynı şeyler yaşandı. Burası, bu eksen yoldaşlar, Dünya Savaşı'na doğru giden dünyanın ön cephesi diyebiliriz. Tarafların birbiriyle burun buruna geldikleri, birbirine gözlerini kestirdikleri bir yer. Biliyorsunuz bir ara bir Afrika'ya doğru olaylar aktı, sıçradı. Sonra orada bir sönümlenme eğilimi olduğu gözüküyor ama bu yüzeydeki bir görünümdür. Orada da birikiyor. Şimdi Latin Amerika'da da birikiyor. Brezilya'da bir sol, sosyal demokrat bir iktidar geldi. Karşısında Arjantin'de doğrudan Amerika'nın köpeği diyebileceğimiz bir adam, bir şarlatan geldi. Orada bir gerilim birikiyor. Dünyanın her yerinde gerilimler birikiyor. Fakat bu o zaman hemen Birinci Dünya Savaşı'nda ya da ikincisinde olduğu gibi bir dünya büyük güçlerin Amerika ile Çin'in birbirini bombaladığı bir noktaya sıçrar mı? Bu belirsiz. Bunun kendiliğinden olacağını beklemeyelim. Ellerinde muazzam silahlar var. Daha önce kullanılmamış hatta büyük yıkım gücü olan silahlar var. O şekilde bir durum var ki yani galip gelenin bile kaybedeceği o kadar büyük yıkımlar yaşanacak ki sen galip geleceksin ama bütün ülken yangın yerine dönmüş olacak. Bir şeyi olmayacak. Dolayısıyla ne oluyor? Vekalet savaşları denen, yani kendileri savaşmıyorlar ama araçlar kullanarak birbirleriyle. Araçlar kim oluyor? Ülkeler oluyor. O ülkenin Ukrayna, bugün Ukrayna halkın, Ukrayna gençleri Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın çıkarları uğruna 100 bini ölmüş durumda. Daha fazlası belki de ölmüş durumda. Bu araçlar kullanılıyor. Irak'ta aynı, Suriye'de aynı ya da hibrit savaşlar denen, yani düzenli orduların değil bir takım işte IŞİD gibi, El-Kaide gibi örgütlerin kullanıldığı savaşlar yapılıyor. Burada bir sistemin bir çözümü de yok buna. Bu böyle devam edip gidebilir yoldaşlar. Bazen yükselip bazen aşağı düşen bir sürekli savaş halinin içindeyiz. Bu nereye doğru gidecek? Ama şundan emin olalım. Kapitalizm buna bir çözümü yok. Bir tarafın üstün gelmesi lazım ya da tarafların birbirleriyle denge kurması lazım. O denge kurulsa bile bu hareketli ve çözülmeye de aday bir denge olacaktır. Gidişat daha çok mevcut durumun doğrudan akışı yönünde. Taraflar yeni ittifaklar kuruyor ve aynı zamanda dediğim gibi bölgesel devletler de kendi bölgelerinde küresel hegemon güç ABD'nin zayıflamasından faydalanarak hamleler yapıyor. Buradan bir Türkiye'ye geçmek istiyorum. Türkiye'de de aynı şekilde buradan girelim Türkiye'ye. Bu şekilde bakıyor dünyaya, durum budur. Aynen bu şekilde görüyorlar ve diyorlar ki tamam biz de o zaman kendi bölgemizde hegemon olalım. Kim diyor? Erdoğan diyor. Hayır, Erdoğan elbette diyor. Ama sadece Erdoğan değil diye. Türkiye sermayesi diyor. Türkiye egemenleri diyor. Erdoğan bu işi iyi yaptığı için önde tutuyorlar Erdoğan'ı. Kendince yani bir sürü de zaafı var tabii, görüyoruz. Ama sanki olay sanki Erdoğan'ın bir macerası gibi, işte Erdoğan'ın hevesleri gibi gözükmesin. Şu ana kadar Hangi meclisteki oylamada karşı çıkıldı asker gönderilmesine? Libya'ya gönderilmesine karşı mı çıkılıyor? Suriye'de Afrin'in Türk lirasının kullanıldığı bir alt sömürge olmasına karşı mı çıkılıyor? İşte Irak'a gidip yerleşmeye karşı mı çıkılıyor? Tam tersine farkındaysanız muhalefet bunların neden daha iyi yapılmadığı üzerinden iktidarı eleştiriyor. Dolayısıyla burada sermayenin çıkarları söz konusudur. Sermaye Türkiye'de 350 dolar vererek da bunu söyleyeyim mesela bu Avrupa'da 1500-1800 dolar civarında. Türkiye'de 350 dolara 360 dolara çalıştırdığı işçileri Mısır'da 118 dolara doğru dolara çalıştırıyor. Onun için ama hani gidecek mesela Koç Holding şimdi Arçelik yatırım yapmış 100 milyon dolarlık. Onun koruması için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir hegemonya ve hakimiyet kurması lazım bölgede. Ben 100 milyon dolarlık yatırım yapacağım. Onu öylesine 10 liralık gazoz almak gibi bir şey değil ki bu. Ona hakim olması gerekiyor. Amerikan devleti nasıl Amerikan sermayesinin dünya çapındaki yatırımlarının koruyucu şemsiyesi oluyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Türkiye sermayesinin işte Koç Holding'dir, Eczacıbaşı'dır, Sabancı'dır, onların hepsinin geldiği noktada bölgede ucuz emeğe ihtiyaçları var ve mallarını pazarlayacak garanti altında oldukları pazarlara ihtiyacı var. Dolayısıyla bu Türk Cumhuriyeti'nin özellikle devletin hegemonyasını güçlendirmek, devleti güçlendirmek istiyor ama bunun meşruluğu sermayenin önünü açmasıyla ilgili bir şeydir. Fakat burada baktığımız zaman şunu görüyoruz. Türkiye'deki gerilimlerin en önemli sebeplerinden birisi. Bunu yaparken tamam Amerika ile Rusya arasında dans ediyoruz. Fakat şunun farkında değiller. Neden bu izin veriliyor? Bu dansa daha büyük olan güçler Rusya ve Amerika neden Türkiye'ye bu dansa izin veriyor? Bir yerde şuradan bakarsak evet her ikisinin de bölgedeki hamlelerde Türkiye'ye ihtiyacı var. Böyle bir denge var. Ama Türkiye'nin de fazla güçlenmesini istemeyecekleri açıktır. Öyle gözüküyor ki Türkiye'yi kaldıramayacağı büyüklerin altına girdikçe destekliyorlar. Zamanı gelince de kendilerinin daha bağımlı bir Türkiye ile gideceğini, kendilerine daha kontrolünde bir Türkiye ile ilişkileneceklerini, eğer Türkiye bunu kabullenmezse Türkiye'ye müdahale edecek.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hegemon bir devlet olabilmesi için yeterli askeri ve ekonomik gücü şu anda da yaptığı açılımlara bakacak olursak Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Azerbaycan'da girmediği yer yok. Bütün bunları kaldıracak bir ekonomik gücü var mı Türkiye Cumhuriyeti'nin? Ya da askeri gücü var mı? Bütün silahları bir şekilde NATO'ya bağımlı olarak orada üretiyor, işte biz bilmem ne üretiyormuşuz. Onun motoru başka yerden geliyor. Bilmem ne üretiyorsun, onun en kritik şeyi başka yerden geliyor. Tümüyle NATO'ya bağımlısın. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi başına bağımsız bir egemen devlet olarak davranma özgürlüğü yok. Belli opsiyonlar içinde, belli sınırlar içinde ancak davranabilir. Bunu aşma denemeleri yapıyorlar sık sık ve buralarda sıkışacaklarını saptamamız lazım, beklememiz lazım. Ona göre de önlem almamız lazım. Onun dışında bir böylesine büyük açılım yapabilmek için bir toplumsal bütünlük gerekir. Topluma dayanacaksın. Toplum seni bütünüyle destekleyecek. Burada ise, Türkiye'de ise mevcut iktidar biliyorsunuz toplumu birbirine düşmanlaştırarak iktidarlaşıyor. Onu ona, bunu şuna, her şeye her şeye düşmanlaştırılıyor. Ve toplumun yarısı bu iktidara karşı. Sen savaşın kritik yerlerinde nasıl destekleyecek? Mesela Kürtler ya da Aleviler ya da kadınlar. Sen bunları eziyorsun, eziyorsun, eziyorsun. Sonra savaşın kritik anında dön arkama gel destek ol. Bu çok toplumsal, yani bölgesel hegemon devlet olmak istiyorsun. Bölgeyi kendi kontrolüne almak istiyorsun. Bölgedeki dengelerin senin üzerinden kurulmasını istiyorsun. Ama bunun için yeterli değilsin. Bunu geçelim. Ekonominin rasyonel. Tamam. Ekonominin rasyonelleri deniyor. Ekonominin rasyonelleri muhalefetin en büyük isteğiydi. İşte şimdi Mehmet Şimşek ekonominin rasyonellerini uyguluyor. Görüyoruz yoksulluğun daha da arttı. Özellikle yerel seçimlerden sonra patlayacağı bir noktadayız. Bütün bu süreçlerin yürütülmesi için hukuk ortadan kaldırıldı. Hukuk artık aslında eskiden hiç olmazsa deniyordu ki günlük işlerde bir hukuk uygulanıyor. Şimdi o da bir tarafa bırakılmış vaziyette. Bir AKP'liyseniz trafik suçu işleyebilirsiniz, borcunuzu ödemeyebilirsiniz. Hakim de AKP'li, beraberce güllük gülistanlık bir yemekle bu sorunlar çözülüyor. Burada çeteleşme ilk başta iyidir. İşiniz kolay kolay gider iktidar açısından ama başka açıdan iktidarın meşruiyeti, toplumsal bütünlüğü sağlama gücü hepsi dibe doğru düşer. Bugün meclis nedir arkadaşlar bugün? Mecliste bir şey mi tartışılıyor? Utanmadan bütçe tartışılırken gidip kebap yapıyorlar. Tamam, kabul etmeyeceksiniz ama hiç olmazsa göstermelik bir tartışmanın içinde olun.
Yani alay ediyorlar. Onlar kebap meraklısı olduklarından dolayı değil. Siz konuşun kendi işinizde, biz de kebabımızı yeriz. Siz orada bağırın, çağırın. Artık meclis sadece şuna dönüşmüş vaziyette. Milletvekillerinin özellikle bizler açısından bakacak olursak, demokrat, devrimci güçler açısından bir şeyler söyleyip halk oraya daha çok baktığı için oradan bir iletişim kanalı anlamına geliyor. Meclisin artık hiçbir yetkisi kalmamış durumda. Tümüyle her şey yasalar vesaire, saray denen bir yerde, saray bir simge tabii ki, yani bizim bilmediğimiz, görmediğimiz bir emir komuta zinciri içinde yürütülüyor. Devlet çeteleşiyor. Hukukun olmadığı yerde çete, keyfiyet hakim olur ve Kürt düşmanlığı, doğa düşmanlığı, Alevi düşmanlığı, kadın düşmanlığı, işçi düşmanlığı yayılıyor. Bunun karşıtında köpek düşmanlığı da buna ilave ediliyor. Zaman zaman Yahudi ve Ermeni düşmanlığı da buna katılıyor. Yani bir toplumu bir cinnet haline doğru götüren bir çeteleşme sürecindeki bir devletle yüzleşiyoruz. Bu noktada yapacağımız şey bir dinginlik beklentisinde asla olmadan mevcut kaotik ortamı göğüsleyen uzun soluklu, yoğun, inişli çıkışlı bir mücadele sürecine hazırlanmak gerekiyor. Zaten düşmanlaştırılan, ezilen bütün toplumsal güçler kendi çaplarında direnişlerini sürdürüyorlar. Bu direnişlerin içine olmak, işçi havzalarında, fabrikalarda, kadın hareketinde, ekoloji hareketinde, Alevilerin kimlik mücadelesinde, Kürt halkının özgürlük mücadelesinde iç içe olmak, biz komünistlerin özellikle işçi sınıfının mücadelesinde, işçi havzalarında iç içe geçmek ve bu temelde bir demokratik, halkçı ve antikapitalist dinamiklerle ittifaklar kurmak, yani bu döneme siyasal dengeler içinde gücümüzü arttırarak sonuç almak için, bir şeyler yapmak için değil. TÖP'ü güçlendirmenin hiçbir önemi yok. TÖP 5 misli olsa ne yazar, 10 misli olsa ne yazar? Bir sonuç almak, bir siyasal denge oluşturmak, güç ilişkilerinde konum alabilmek için ittifaklar kurmak gerekiyor. Ve bu şekilde bunun içinde bunun bütün görevlerini üstlenen bir partimiz için kongrenin hayırlı doğru kararlar alacağım. Hepinizi sevgiyle saygıyla tekrar selamlıyorum.